Burada ikinci oldum. Genel klasmanda ikinci oldum. Çok güzel bir derece elde ettim. Geçen seneki derecemin üzerine çıktım. Yani gelişimi gördüm. Bu da beni çok mutlu etti. Aynı zamanda Balıkesirliyim. Ben burada doğdum, büyüdüm ve aynı zamanda triatlonu burada başladım. Benim için de çok ayrı bir yarış, çok anlamlı bir yarış. Avluda ikinci yarışım. Geçen sene yarışmıştım, bir de bu sene. Burada yarışmayı seviyorum çünkü bir kanalın içerisinde yüzdük. Çok güzel bir alanda, bir expo alanında bir transition area'mız var. Yani benim çok hoşuma giden bir organizasyon bu. Geçen sene de çok sevmiştim. Bu sene de çok başarılı oldu açıkçası. Hava şartları bence nefis bir hava şartı var. Yani sabah güzel böyle hafif bir serinlik vardı. Bisiklette hiçbir şey hissetmedim. Koşuda hafif, evet, sıcaklık başladı ama zaten triatlon içerisinde bu var. Ya doğası bu zaten. O yüzden her şey yolundaydı, güzeldi. Ya bence herkes gibi koşu sona kalıyor, sıcak başlıyor. Artık son enerjimizi kullanıyoruz orada. O yüzden benim için koşu.